Değerli izleyiciler, Aydın Germencik Gümüşköy'deyiz. Şu anda da bir taze fasulye serasının içerisindeyiz. Koronavirüs günlerinde üretim tabii devam etmeli. Burada da taze fasulyenin üretimi yapılıyor. Biz de bu konuyla ilgili bilgi almak üzere sevgili Muhsin Çalışkan'ın yanındayız. Kendisinden hem üretimle ilgili hem de seracılıkla ilgili bilgiler almaya çalışacağız. Şimdi Muhsin Bey, biraz tanıyabilir miyiz sizi?
İsmim Muhsin Çalışkan. Yaklaşık 2 seneden beri taze fasulye işiyle uğraşıyorum. Asıl mesleğim avukatlık. Burası kimin derseniz, burası şu an kayınvalidemin adına kayıtlı bir tarlamız. Rahmetli kayınpederim 2001 yılında kendi imkanlarıyla burayı kurdu. Fasulye üretimine başladı. O zamandan bu zamana kadar onun ömrü vefa pek şey yapmadı. 2006 yılına kadar görebildi. 2006'da vefat ettikten sonra kayınvalidem bu işi devam ettirdi. Son 2 seneden beri de işin ekonomik, ticari boyutuna ben el attım. Birlikte üretmeye çalışıyoruz. En güzel şekilde fasulyelerimizi yetiştirip halkımızın hizmetine, sofralarına göndermeye çalışıyoruz.
Peki şimdi tabii biz serayı gezdik şöyle bir, yani üretimde devam ediyor. Malum koronavirüs etkisi de var. Şimdi şöyle iki konuyu merak ederim. Birincisi üretim maliyetleri nasıl? İkincisi koronavirüs etkisi üretimi nasıl etkiliyor?
Ben ikinci sorudan cevap vereyim. Koronavirüs olayı bütün piyasayı allak bullak etti. Önceden biz şeyi görebilirdik. Mesela Nisan ayının sonunda ya da ortalarında fasulye belli bir fiyatlara gelirdi. O fiyatların altına düşmezdi. Ama bu sene müthiş bir dengesizlik var. Halcim de bu arada şunu da söyleyeyim, İzmir'e gönderiyorum ben mahsullerimi. Amacımız da kaliteli mahsul, kaliteli üretim. Ona göre de kendimizi, tabii fiyat.
Fiyat.
Halcimin de dediği bir şey var. Son zamanlarda biz hiçbir şeyi tahmin edemez hale geldik diyor. Geçen de bir örnek verdi. Fasulyeden vermeyeceğim örneği, salatalıktan vereceğim. Sabah dedi işte hali açtık. Saat 4-5 civarı pazarcılar oraya gider, genelde hale gider.
5 liradan verdiğimiz salatalığı saat 8.30-9 civarı 1,5 liraya kadar indi. 1,5 liradan alan dedi çıkmadı. Ertesi gün tekrar dedi 4 lira, 4,5 lira, 5 lira. Biz dedi şaşırdık dedi. Ben 35 yıllık halciyim, böyle bir piyasa görmedim diyor adam. Fiyatlar da gün günü tutmuyor. Yani biz buradan gönderirken şu fiyata gider, bu fiyata gider deme şansımız kesinlikle yok. Tek istediğimiz ürünümüz elimizde kalmasın, az da olsa yani bize bir para kazanalım. Hem işçilerimiz kazansın, hem biz kazanalım. Vatandaş da mağdur olmasın, fasulyesini yesin.
Seneye de ekme durumunuz olsun.
Tabii ki. O zaten bu işe başlandı. Kayınpederimin de emanetidir. O emanete de sahip çıkmak için bütün imkanları zorlayarak ekmeye çalışacağız, ekeceğiz. Ama bu ticarettir. Kar olur, zarar olur. Fakat dediğim gibi bu dengesizlikler devam ederse ilerisini görme şansımız kesinlikle olmuyor. Tamamen karambole bir ortamda bu üretimi yapmaya çalışıyoruz.
Maliyetler konusunda da bilgi verirseniz.
Maliyetler, şimdi maliyetler derken
Tabii hazırlanma aşamasından başlayalım.
tabii o bayağı maliyetli şeyler. Yani bunun çiftiyle başlıyoruz. Çiftten önce gördüğünüz gibi naylon seramız zamanla naylonlarımız yıpranıyor. Onların yenilenmesi gerektiği zaman naylonumuzu alırız. Bu işi yapan ustalarımız var. Onları çağırırız. Naylonları değiştirirler. Sağlıklı bir hale getirirler ki ileride biz de bir sıkıntı çekmeyelim. Bir fırtına, yağmur, dolu olaylarında naylonlar uçmasın, mahsulümüz zarar görmesin diye biz de elimizden gelen en iyi şeyi yapmaya çalışıyoruz. Önlemimizi almaya çalışıyoruz. Ama bunları alırken de her sene bu maliyetlerde sürekli bir yukarı gitme var. Fiyatlar sürekli yukarı gidiyor. Özellikle ekonomik krizin olduğu dönemlerde dolara bağlı olarak naylonlarımız geldiği için doların yükselmesi bizi son derece olumsuz etkiliyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. 2 sene önce bir dönümünü 5.000 liraya değiştirdiğimiz naylonları bu sene 10.000 lira civarı değiştirdik.
Yani dövize duyarlı bir sektörle karşı karşıyayız anladığımız kadarıyla.
Maalesef. Hem dövize duyarlı sektör, arada şeyler de var. Hani nasıl söyleyeyim, gübre fiyatları yerinde durmuyor, tohum fiyatları yerinde durmuyor, zirai ilaç fiyatları yerinde durmuyor ve biz bunları mecburen kullanmak zorundayız. Şöyle bir yanlış kanaat da var.
Şimdi serayı görünce millet şey der, yani pek sera ürünlerine rağbet etmek istemez. Biz burada en iyi gübreyi, en iyi ilacı vererek en güzel mahsulü üretmeye çalışıyoruz. Onu da halkın bilmesini isterim. İşte bunlara gelen her zam bizi dolayısıyla olumsuz olarak etkiliyor.
Peki yani bir bu işleri en azından devam ettiren bir kişi olarak böyle bir seracılığı veya tarımı, yani bu çiftçilik işleriyle uğraşmayı, yani maliyetler yüksek oluyor, belirsizlikler de var ama hani tavsiye eder misiniz?
Valla bu tavsiye ederim. Neden ederim? Bana göre gelecek tarımda. Yani tarım çok önemli. Belki şimdiye kadar gereken önem verilmedi tarıma ama şunu gördük ki bu koronavirüs olayından sonra bütün boş arazilerin ekilmesini istiyor hükümetimiz. Bu da tarıma ne kadar önem verilmesi gerektiğinin bana göre bir göstergesi. Çünkü dünya sürekli değişiyor, sanayileşme artıyor. Bunun yanında tarım alanları eksiliyor. Tarıma olan ihtiyaç bana göre her geçen sene biraz daha fazla artıyor. Onun için tavsiye ederim. Yani kapasitesi olan, gücü olan, dayanma gücü olan yapabilir. Niye yapmasın?
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, değerli izleyiciler, bugün Aydın Germencik Gümüşköy'de bir taze fasulye serasından sizlere seslendik. Bir başka haberimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.